İyi günler hanımefendiler ve beyefendiler. Alman bir parfüm markası Dior Sauvage hakkında size birkaç şey söylemek istiyorum. Parfümü almadan önce aklınızda bulundurmanız gereken 3 şey var. 1. Başka birçok insanla aynı kokacaksınız. Eğer Dior Sauvage kullanırsanız diğer birçok insanla aynı kokuyu taşıyor olacaksınız. Hatta Dior Sauvage en çok duyduğum kokulardan biri. Eğer sokakta yürürken diğer erkekleri koklarsam genellikle Dior Sauvage kokusunu duyuyorum. Erkeklerde Dior Sauvage çok yaygın. İkinci, Dior Sauvage nasıl kokar? Tüm parfümlerim arasındaki en iyi konsantrasyona sahip olanı. Temiz ve ferah ama aynı zamanda baharatlı, güç dengesini mükemmel bir şekilde sağlıyor bu parfüm. Çok yoğun baharatlı ve narenciye notaları da fazlasıyla kokuya hakim. Üçüncü, çok yönlü bir parfümdür. Şimdi Dior Sauvage gerçekten harika bir parfümdür. Creed Aventus ve Bleu de Chanel bile bununla rekabet edemez. Bu parfüm en iyi, en çok yönlü, her mevsime, her duruma, her zaman, her yerde kullanılabilecek bir süperstar parfümüdür. Yani tek bir parfümle her yerde mükemmel kokmak için bir şey arıyorsanız işte bu sizin için ideal. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Parfümler hakkında daha çok şey merak ediyorsanız kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Video hakkında düşüncelerinizi ya da videosunu yapmamı istediğiniz parfümleri yorumlara yazabilirsiniz.